Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu videosuyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu'nun dizide yeni partneri Doğukan Güngör'le beraber yaptığı paylaşım Halil İbrahim'i çileden çıkardı. Güzel oyuncunun paylaştığı bu fotoğraf büyük bir tepki aldı. Doğukan Güngör'le beraber çektirdiği fotoğraf tepki üzerine tepki almaya devam ediyor. Bizler de bu fotoğrafı sizlere sunacağız. Videomuzu sona kadar izlemeyi ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu eskiden sevgili oldukları gündeme gelmişti. Halil İbrahim Ceyhan'la aşk yaşadığı söylenen Sıla Türkoğlu'nun eski sevgilisiyle aynı dizide başrolü paylaşması Halil İbrahim tarafından hoş karşılanmadı. Değerli izleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.